Hayvancılık yıllarca yapıyoruz. Çiftliği 2 yıldır yapıyorum. Hayvancılığımızı yıllarca kullanıyorum. Çiftliğe 2 yıldır çiftlik sistemine döndük. Hayvanlarımız yaylımda bağında. Hayvanlarımız çiçek otluyor. Hayvanımız geliyor. Hayvanımı sağıyorum. Sütünü sağıtma tankına alıyorum. Sağıtma tankından tekrar firmamıza getiriyoruz. Ustamız kaşar işliyor. Çeçil dediğimiz peynir yapıyoruz. İşletmemizde kaşar yapıyoruz. Onu da aile şirketimizde Kars'ta satış mağazamız var. Kars'ta satıyoruz.
Şimdi bizim bu mesleğimiz zaten Doğu Anadolu'nun belli başlı mesleklerinden biri. Hayvancılık üzerine biz meslekteyiz. Babamlar veya amcamlar bu işi 35 yıldır yapıyorlar. Biz de yeni nesil olarak onların yetiştirdikleri iş yerlerine daha fazla geliştirme olanağı sağladık. Çiftlik yaptırdık. Sonra çiftliğin sütüyle birlikte zaten çok eskiye dayanan mandırayı geliştirmeye karar verdik. Yani bir nevi hayvancılığın sanayisine geçmiş olduk o şekilde.
Sağımdan geldikten sonra mayalama işlemi. Mayalama işleminden sonra belirli bir saatler içerisinde dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra doğrama işlemlerini yapıyoruz. Doğrama işleminden sonra pişirme işlemlerini yapıyoruz. Pişirme işleminden sonra kalıplara koyuyoruz. Kalıplardan sonra bunu bir gün kalıpta bekletiyoruz. Soğuduktan sonra depomuzda dinlenmeye alıyoruz.
Neden Kars kaşar peynirini tercih ediyoruz? Çünkü Kars'ın yöresel olarak çevresine, coğrafisine baktığımız zaman çok elverişli çayırlara ve meralara sahip. Ve buna doğal olarak da bunun sütünü değerlendirebileceğiniz en uygun kaşar peyniridir. Ve kaşar peyniri hem protein hem vitamin açısından Türkiye'nin en lezzetli peynirlerinden biridir. Zaten kaşar peyniri, Kars kaşarı deyince aklımıza Malakanların vermiş olduğu, <clears throat> onların getirmiş olduğu ürünlerden biridir. Kökeni çok eskiye dayanır ve bu coğrafyada yapabilecek en güzel ürünlerden biri de kaşar peyniridir. Çünkü büyükbaş hayvanın sütünü değerlendirmek açısından.
Lezzetidir özelliği. Özelliği lezzeti. Lezzetin özelliği de meramızda yaklaşık yüzlerce çeşit bitki var. Ottan kaynaklı hayvan organik besleniyor, yaylım hayvanı. İçeride hapis değil. Özgür ot diyor. O sütü de kaşar elde ediyoruz. O hayvanın sütünden kaşar elde ediyoruz. Tabii ki Kars kaşarının özelliği budur abim. Tamamıyla doğal ve şimdi yani biz kesinlikle herhangi bir çiftliğimizde gezdiniz. Herhangi bir sılaj, bir küspe rastlantısı olmaz. Çünkü zaten bura yaklaşık 1212 rakımlı bir dağın yamacındayız. Çıldır Gölü manzarası karşımızda ve otları, çiçekleri burada görüyoruz. Bunu anlatmaya zaten gezip görmek lazım yani. Tamamıyla Kars'ı, Kars'ın kaşarının nasıl olmasını isteyen bir insan için ben özellikle gezip görsün istiyorum. Yani bu anlatmaya sığmaz yani. Bu kesinlikle harfler, kelimeler buna yetmez. Şimdi biz desek 100 çeşit çiçek bir dakar yerde var mı? Kars'ta ama var yani bitkinin içinde yani her türlü ot var. İlaçlık otlarımız bile var. Yani bunu hayvan yiyip beslenirse Kars kaşarının özelliği olmaz mı? Tabii ki olur.
Kars kaşarının güzelliği, özelliği doğadan geliyor abi. Arkamızda güneş doğduğu yer Kars. Yani tek kelimeyle ben bir Karslı olarak demiyorum. Tabii Türkiye'nin her tarafı benim ama Kars kaşarı deyince Kars diyorum.
Çiftliğimizde ne üretmişsek bu kahvaltıyı sizin önünüze oradan koymuştuk.
Allah razı olsun. Allah bereketinizi artırsın. Rabbim hacı sofrası eyler inşallah.
Hayvan.
Ardahan'da bir kuyu var, içinde zemzem suyu.
Her şeyin bir ömrü var. Kars kaşarı genellikle bir yıllıktır. Peki nasıl muhafaza edeceğiz? Genellikle serin depolarda muhafaza ediyoruz. <clears throat> Daha sonra çuvallarda, özel çuvallara, ambalajlara koyup serin raflarda, serin depolarda muhafaza ederek sunuyoruz. Ama dediğim gibi yani 2 yıl, 3 yıl gibi bir bekleme süresi artık geçer. Bir yıldan sonra peynir tuzunu dışarıya vermeye başlar ve artık morlaşmaya başlar. Yani göğermeye başlar diyelim halk dilimizde. Ve artık benim sürem doldu, beni kullanabilirsin demeye başlar peynir. Ondan sonra sunumuna ve satışına başlarız.
Her güzelin bir huyu var, ne yaman Kars'ın güzeli.
En iyi kaşarı nasıl tanıyacaksınız? En iyi Kars kaşarını tanımanız için öncelikle yağ oranına bakmanız lazım. Kars kaşarının yağ oranı oldukça fazladır. Yani kuru bir Kars kaşarı olmaz, kolay kolay bulamazsınız. Yağ oranına dikkat edeceksiniz. O ağzınıza yediğinizde eski Kars kaşarının o mayhoş tadı alabileceksiniz. Yani elinizi sürdüğünüzde kaşar peynirini şu şekilde pürüzsüz bir şekilde, yağlı bir şekilde aşağı iniyor. Ama kuru olduğunda o ufalanarak devam ediyor o süreç. O yüzden pek makbul olmuyor. Evet. Yağ oranına dikkat edilmesi gerekiyor.
Hem severem hem özlerem, ne yaman Kars'ın güzeli.
Ha, Kars kaşarını tesviye ediyorum. Bütün çiçek otluyor. Sütünden kaşar yapıyoruz. Aile şirketi gene yapıyoruz. Satış mağazamıza gönderiyoruz. Kars kaşarı iyi olması.
Kalitenizin arkasındasın.
Kalitenin arkasındayız.
Kars kaşarının yararı vücut için, vücut dengesi için protein açısından çok yararlıdır. Çocukların kemik gelişimi açısından çok yararlıdır. Uzmanların tavsiye ettiği peynir tiplerinden biridir. Peki neden Kars kaşarı? Çünkü tamamen organik olması ve kaşar peynirinin içine başka bir ham madde kabul etmemesi, sadece sütten yapılması, sütsüz bir kaşar peynirinin olması imkansız. Bu da vücut için organik olması açısından çok besleyici bir peynir türü Kars kaşarı. Öncelikle Kars kaşarını merdiven altı imalathanelerle karıştırmamamız gerekiyor. Çünkü Kars kaşarında aynı zamanda İl Tarım'ın denetlemiş olduğu firmamız, aynı zamanda ISO belgelerine sahip bir firmamız. Coğrafi işaretlemeye ve Kars'ın yöresel ürün lezzetlerine sahip bir Kars kaşarımız var. Bütün üreticilere buradan tavsiye ediyoruz. Vitamin ve protein açısından çok sağlıklı bir ürün. Çocukların kemik gelişimi, yetişkinlerin <clears throat> vücut dengeleri için çok yararlı bir ürün. Güvenle tüketebilirsiniz Kars kaşarını.